Evet değerli kardeşlerim. Abisi neydi?
Hüseyin.
Hüseyin abiyle ben çay demledim. <laughs> Hüseyin abi de tırı yanaştırdı. Çay içiyor mu dedim. İçiyorum dedi. Tepeye doğru gitti yalnız. Dağa doğru çıktı. Hüseyin abi sen niye çıktıydın dağa?
Vallahi su kanalı işte yabani hayvanlar bozuyorlar. Onu tamir yapmaya çıktık.
O yukarıda çeşme mi var?
Yok. Kaynar var.
Kaynar su var.
Kaynar, onun etrafını temizlik yapıyorum. Çünkü ne? Yabani hayvanlar içeri giriyor. Çıkıyor. Buradaki de biz de su içiyoruz. Sonuçta biz tırcıyız, devamlı durak yerlerimiz de.
Evet. Evet.
Onu temizlik yaptım işte, üstünü üstünü kapattım, etrafını temizledim.
Yani orada kaynar suyu üstünü kapatıyorsun kirlenmesin diye.
Evet, evet.
Orman içinde.
Orman içinde kaynar su var yukarıdan. Oradan hortumla aşağı çeşmeye indirdim.
Ha.
Çeşme faaliyet durumda şu anda. Bir de ileride bir çeşmemiz de yapacağım. Allah kısmet ederse.
Ha. Arkadaşlar Hüseyin abi şimdi yukarı dağda bir su bulmuş. O, o suyu da e, yaban hayvanları eşeleyip batırıyormuş. Hep sürekli burada bu yolda kullandıkları için de o suyu koruyorlar e, ve kullanıyorlar. Sürekli yol güzergahları olduğu için böyle bir çalışma yapıyor. Güzel valla. Sıkıntı şey Hüseyin abi ya. Bu etrafı acayip kirletiyorlar.
Evet, bu bazı şeyde arkadaşlardan zaten biz de şikayetçiyiz.
Ha.
Hani olur olmaz yerlerde çöpü atmasınlar da yani bir yerde biriktirsinler ya da imha etsinler çöpü.
Değil mi ya, şunu atmayla ne oluyor pisliği buraya değil mi?
Yani şu anda sonuçta bir doğadayız.
Ha. Ha oturuyoruz burada bak.
Tabii o doğadan sızan su altta kaynar olur.
Ha.
O, o pisliği biz aşağıda içmiş oluyoruz.
Evet evet.
Yani netice insan sağlığı tabii ki tehlike altında da işte elimizden geldiği kadar biz de onu temizlemeye çalışıyoruz.
Tabii tabii. Aynen aynen aynen. Ne güzel ya.
Yani bazı arkadaşlar var işte, talebeler bundan çöpleri toplayıp yakıyorlar, imha ediyorlar.
Hmm.
Onlar tabii ki, onları ben ayrıca tebrik ettim. Öğrenciymişler onlar.
Ha, güzel ne güzel. Böyle yol kenarını temizliyorlar.
Ama efendim, evet evet böyle bir park alanlar var.
Yol kenarlarını.
Şimdi aşağıda var şimdi böyle bir çeşme var.
İyi iyi ne güzel.
Öğrenciler kendi aralarında anlaşmışlar. İşte çöpleri toplayıp yakıyorlar.
Ha. Senin şiven Karadeniz'e benziyor ya.
Benim evet, tarihim Karadeniz'dir.
Ya çünkü yani şiven.
Tarih Karadeniz.
Ha.
Borçkadır benim.
Ha ha çünkü şive orada yani.
Heh. Dil biliriz.
Ha ha.
Biz Gürcüyüz.
Ha şimdi oldu, şimdi oldu.
Heh.
Ha şimdi oldu.
E, lakabı olarak, <laughs> ismi olarak tanımıyorlar beni de lakap olarak tanıyor. Boksör diye tanıyorlar.
Boksör mü? Niye abi? Adam mı dövüyorsun?
Yok estağfurullah da e, lakap dededen babaya, babadan e, e, toruna geçiyor işte.
<laughs> He. Geçiyor. <laughs> Ne abi sen tır, tır kullanıyorsun? Tır mı? Tır değil mi?
He, dur, dur, dur.
Tır kullanıyorsun.
Beyaz eşya arçelik çekiyoruz biz.
Öyle mi?
Genellikle.
Hmm. Kışı zor değil mi abi sizin işiniz? Kış.
Bizim kışın zor şartlarımız yok.
Da Yok mu sen daha mı iyisiniz?
Yok, yok. Zor şartlarımız yok çünkü biz e, bir araba değiliz. Bizim firma aşağı yukarı kooperatif olarak çalışıyoruz.
üç yüz yakın tırımız var.
üç yüze yakın.
Tabii iki yüz tane bu istikamette çalışan iki yüz araç.
Hmm, nereye gidip geliyorsunuz?
Eskişehir, Ankara, Bolu, İstanbul, Çerkezköy.
Ankara, bu ha. Sürekli işte mi abi size?
Devamlı yedi yirmi dört.
Devamlı.
Bizde yat yok.
Hiç öyle uyuduğun muyduğun oluyor mu kullanırken?
Tabii ki uyuyoruz, çekiyoruz burada.
Yok yok. Kullanırken böyle hani yorulup da
Hayır, kesinlikle böyle bir cepler var. Cepler sadece bir araba çekmiyoruz. iki üç araba duruyoruz.
ee, tek araba ne çekmiyor?
İşte arkadaşlar.
Sıkıntı mı oluyor?
Yok, şirkette hani firmada o kadar araba var. üç yüz tane, iki yüz tanesi bu tarafa çalışıyor.
Ha. Ha. Bir şekilde kaçışıyorsunuz.
Yani diğeri Bolu, efendim Ankara ya da Çerkezköy.
Ha. Hmm.
O tarafa çalışıyor. Yani böyle böyle şey. Ha şimdi bir arkadaş geçti mesela. O da açık çekiyor.
Hmm. Bize hep şey derler Hüseyin abi. Küçükten beri biliriz. Kamyoncunun durduğu lokantaya git.
Ha, ha.
<laughs> Abi o ucuz olduğu için mi kaliteli olduğu için mi? İkisi mi?
Şimdi hem ucuz hem kaliteye bakarız. E, kalite bozulsa zaten e, bir ay içerisinde o.
Az yüksek konuş. Şey var ya. Ses var ya zor duyarlar.
He.
Yüksek sesle konuş.
Şimdi kamyoncu ne? Lokantaya, iyi bir lokanta seçer.
He.
Kamyoncu taze yemek olması lazım. İyi yemek olması lazım. İyi hizmet olması lazım. Çay limitsiz, sınırsız olması lazım.
Olması lazım.
Tabii ki.
He.
Çay kahve zaten o lokantacıya aittir.
Hı.
Yani iyi derece hizmet etmesi lazım. Dereceyi bozduğu zaman bir ay içerisinde zaten lokantayı kapatırlar.
Şey mi yapıyorsunuz? Birbirinize mi söylüyorsunuz? Kötü, kötü bir şey oldu mu?
Tabii ki hemen biz on kişiye söylüyoruz, on kişi bin kişiye yayılır. bin kişi de bütün arabaya yayılır yani.
Ha. Çünkü bazen yollarda görüyoruz. Mesela yanındaki boş, bir tanesine hepsi girmiş.
İşte orası bir ay, iki ay iyi bakmıştır, sonra da bozmuştur.
He.
Ya da yemeği bozmuştur, ya da servisi bozmuştur.
Hmm. Fiyatlarda peki size özel bir şey yapıyorlar mı abi? Fiyatlarda?
Bizde fiyatlar tabii ki size nazaran yarı yarıya oynar tabii ki, bayağı oynar.
Yapıyorlar değil mi abi? Ha.
Şimdi siz e, en kral biz yemeği on sekiz liraya yeriz.
En kralını.
En kralında.
O iyiymiş vallahi.
Siz elli liradan yersiniz tabii.
Öyle mi?
Biz şimdi döner veya Adana söylediği zaman on sekiz liradır.
Oo. O kadar o kadar oynuyor mu ya? Hmm.
Yanında aşağı yukarı on çeşit salatası olması lazım. Yani masada olması lazım. Bir çorba içsen dahil üç çeşit salatan gelir.
Yani bunlar tanıyor diyorsun müşteriyi.
Zaten kamyoncu, ara, ufak arabacı hemen ayrılıyor zaten.
On, onlar. A- değil mi?
Zaten onlar hemen zaten belli diyor.
<laughs> Tipten yakalanıyorsun. <laughs>
Tabii çay limitsiz, çay söylemene gerek yok. Çay kahve zaten limitsizdir.
Hmm.
Çay içtiğin zaman yani doyasına kadar çay gelir artık.
Evet.
Bezersin çayda.
Evet, evet.
Ha şimdi pandemi dolayısıyla biz durmuyoruz.
Evet, size mi yasak abi? Sizin restoran.
Yok, yasak değil de durmuyoruz. Herkes kendi dolapları var. Şimdi benim arasında bir dolap var. Yer gelende dolap vardır. Herkes kendi şeyini kendisi düzüyor.
Hmm.
Ha bazı arkadaşlar birbirimizi bildiğimiz için onlarla beraber oturuyoruz, yemek yiyoruz yani. Onlar bir sıkıntı yok çünkü birbirimizi tanıyoruz.
Ha. Evet, evet. Şeyden çekiniyorsunuz değil mi? Bulaşır diye çekiniyorsunuz.
Tabii ki ya, sonuçta hepimizin bir ailesi var, çocukları var.
Ha. Hmm.
Ben de belki güne Yüksekliğinde belki pandemi bana bir şey yapmaz ama e, karşındakine tedbir tabii ki tedbir iyi bir şey.
Evet. Evet. Tedbir alıyorsunuz yani. Ee, ver çay vereyim sana abi. Ben de böyle kendim yollara vurdum Hüseyin abi.
Hayırdır ne?
Ya ben de böyle benim arılar var.
Hmm.
He, arılara, benim arılar Muğla'da. Ee, onları orada ilaç çok fazla ilaç atıyorlar. Arı, işte ilacın az olduğu hem bölgeye bakacağım.
Ne burada da aynı ilaç çok atıyorlar.
Hem de e, şimdi şey tarafından, Marmara tarafından abi Akdeniz'e kadar salacağım kendimi.
Şimdi sen arıcılık ne zamandan beri yapıyorsun?
Ben çok oldu ya.
Ee, bu Bursa civarında yaptın mı?
Yok, Bursa'da yapmadım abi.
Çünkü Bursa'da da ben e, birisinde bir arıcılık yaptım. Ben de aşağı yukarı yirmi yirmi beş kovan arı vardı. Kara kovanlar da vardı.
Evet.
Bu fenli kovanlara döndü, ben işime gelmedi.
Yok, o fenli kovanla onun alakası yok. O,
Yok çok, şimdi şeker var. Şu arada şeker var. Arıyı besleyemiyorlar.
abi yok yok o, o yanlış biliniyor. Şimdi o, o yanlış bilgi. Yani o öyle değil bak. İnsanlar yanlış bilgilendiriyorlar. İnternette de çok bilgi kirliliği var. Yavru yani mesela bal sezonu dışında baharda arıyı güçlendirmek için beslerler veya arı bölerler. Arıyı çoğaltmak için beslersin arıyı ki çabuk çoğalsın diye.
Tamam.
Bal akımına bir ay kala kesilir bu. Yani bal akımında adam vermez onu. Ha, veren yok mu? Vardır. Ama bal akımında arıya şeker vermezler. Veren varsa da kendi bilir. O ayrı bir şey. Ama sen arıyı beslemek başka bir şey. Bal zamanında arıyı salmak başka bir şey. Bunu millet bilmiyor.
Tamam da şimdi şimdi bizden orada da var.
Hmm.
Benim halaoğulları da yapıyor bu şu arıcılık da. Yedi, yedi senedir ben görüyorum aynı yerde. Kovanlar aynı yerde. Yer değiştirmiyor. Ya da bakım ya, o kovanları yakması gerekiyor. Boşalttığı kovanları temizlemesi gerekiyor.
Hmm. Hmm.
Onlar yok. E, ne zaman geçtiysem önünde kavanozun içinde şerbet var.
Şey, bal zamanında mı oyuyor?
Ya baldan mesela Nisan, Mayıs civarlarında hep görüyorum.
Hmm. Onu besleme yapıyordur o. Bahardır o.
Tamam.
Ha.
E, besleme yapıyor ama gene arı doymuyor. Ya da bit sarıyor.
Aa, o bir çok maalesef çok fazla oluyor.
He. Ya eşek arı geliyor, ya arı kuşu geliyor, cıv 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 gelir.
Aynen. Bitmez. Arı, arının düşmanı çok.
Çok düşmanı var.
İnsanlardan, insanlar daha çok arı düşmanı.
Yalnız işte balları bozdular. Çünkü neye bozdular? Şimdi adam böyle bir damacana gibi bir güzel süslü püslü ee, bir de şişe yapıyor. Şi, şişe üç kilo yakın bal koyuyor. Üç tanesi yüz lira veriyor. Şimdi ben ondan bir kuş kuş yaptım. <coughs> Pardon. Ya bir kavanoz bal yüz otuz lira, yüz kırk lira oldu adam. Bu adam üç kilo kavanoz üç tane de yanında hediye iki tane hediye veriyor.
Sen televizyondaki mi diyorsun?
He yüz lira diyor.
O onlar şey be, onlar yakalandı diyorsun. Onlar yasaklandı. Onlar bal değil. O bal esansı o.
O arı görmemiş balon. Onlar yasaklandı ya. En sonu şükür yani yasaklandı.
Ya, ya yasaklanmadı.
Yasaklandı onlar.
Yasaklanmadı. Daha devam ediyor.
O e, gizli yapıyordur.
Ya çünkü neye devam?
Ha.
Gıda Bakanı açıkladı zaten. Bu her, herkes duydu.
Elindekini bitirdi diyor olay mı?
He.
<laughs> Yıl sonuna kadar bitirdi diyor.
Ya bu ayıp bir şey.
Yıl sonuna kadar zehirle diyor.
Ya bu ayıp bir şey yani.
<laughs> Evet tabii canım.
Bu halka bir şey yok.
Yani sahte şeyin yıl sonu mu olur?
Ya üreticiye destek demek daha çok üretsin ya da mevki değiştirsin.
Ha. Ha. Tabii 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 tabii. Aynen.
Ya şimdi ben buraya koyarım. Bir ay sonra kalkarım karşı damaca koyarım. Ondan sonra ben yeri takip ederim. Nerede güzel ama burada arıcılık olmaz çünkü yabani çok.
Ha.
Onun düşmanı da ayı da çok. Tamam.
Ayı var değil mi burada da ya?
Var tabii ayı, ayıdan başka ne var burada?
Vay be.
Dün evvelsi gün denk geldi bana iki tane burada.
Allah Allah.
Bir de kaçmıyor, diklendi.
Şey beslesek bize zarar verir mi?
Ya beslenir mi ayı ya? Ayı bu. Sonuçta ayı.
Ya ek, ek, şey önüne bir şey yapsak saldırmaz bize ya.
Hayır.
Ben, ben de gelse besleyeceğim.
Saldırıyor.
Bir de gelsem kaçmayacağım.
Ayı huylandan da ya yaralı olur, yavrusu olur.
Ha. Ha o ayrı, öyle bir şey olursa. Ha.
İlla saldırır. Yani sadece işte üstüme geldi.
Ne yaptın?
Kaçmadım.
Kaçmadın mı?
Hayatta kaçmadım.
Ee ne yaptın ya?
Çünkü ben yabaniden korkmam.
Ha.
Çünkü yabani pusu kurmaz.
Ayı burada mı geldi denk geldi?
Yukarıda bir var, burada bir vadi var.
Allah Allah.
Yabani kaçar. İnsanlar, insanlar, insandan kaçar.
Ha.
Ama iki ayaklı kaçmaz, sana pusu kurar.
Evet evet aynen, aynen doğru.
Orman. Heh.
İnsanlar daha tehlikeli.
Yabaniden korkmam çünkü.
Aynen aynen doğru.
Yabani ne yapacak bana?
Doğru.
Ancak kafaya kafaya denk gelse ben kendimi kovalarım. Ha, ayıyla boğuşurum.
Sen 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 durunca mı kaçtı o?
Yok, yüklendi, bir ayağa kalktı, bir sağa sola salya attı, kızdı.
Yakın mesafe?
Yakın mesafe aşağı yukarı on beş yirmi metre.
Yakın sayılır abi ya.
yirmi ya görüyor hani kulakları dikti ayı ama ben hiç bozma bozmadım.
Kımıldamadın.
Yok, ha, hafif hafif kendisine doğru yürüdü.
Yürüdün bile yani. He.
Kendisine doğru o bir bana bak, hareketlerimi izliyor. Sonra bir bağırdı, sağa sola salya aktı, gitti bir daha kalktı ayağa bakıyor.
Ne kadar korktun, ne kadar korktun doğru söyle.
Ben korkmam.
Ya akşam sen de. İnsan korkar ya.
Ben e, ben hep dağda büyüdüğüm için, hayvancılık yaptığım için ben hiç yabanda korkmam.
Ha.
Gece mesela gece ormanda yürürüm.
E, saldırabilir abi.
Gece pa patikadan yürümem, orman içinde geçerim.
Hı.
Patikadan yürümem.
Hmm.
Yoldan yürümem. Çünkü bütün yabani hayvan gece yoldadır.
Yolda mıdır? O, onu bilmiyorum bak, onu bilmiyordum.
Kesinlikle ormanda olmaz. Ha, ha yoldan git.
Öğrenelim vallahi öğrenek bunu bak. Patikaya çıkar diyorsun ayılar veya yabaniler.
Yabani, ne kadar yabani görürsen hep gece zaten lamba yaktığın zaman şey, kurbağadan tut, faresinden tut, bilmem neye tut, hep yoldadır.
Ha. Ha.
Hepsi yolda, yolda avlanırlar.
Evet.
Artık ne varsa yolda bilmiyorum. Ormanda bulamaz.
Onu bilmiyordum bak. Onu bilmiyordum.
Onun için biz onun tecrübesini yaşadık. Ha, aileden kapıştın mı? Evet, koyunumu çaldı, kapıştık.
Öyle mi?
Koyunumu aldı, şu ayakla kaçarken kapıştık.
Ha. Ha.
Ama hayvana zarar verdi tabii ki.
E tabi onda yapacak bir şey yok.
O da kaçtı ama bir daha da vuramadı hayvanlarına zaten.
Hmm.
Şimdi onlar insanı seçer. İnsanın artık nereden anlıyorsa korktuğunu, çok hisleri çok güçlüdür.
Hissediyor mu diyorsun?
Ya da titreşimden anlıyorlar. Yani yani bu korkuyor. O senden daha çok korkuyor.
Hmm, tabii canım, sonuçta insandan o çekinirler.
Ya insan, insan, ya her şeyi yapabilen insandır.
En tehlikeli insan ya. Bize de zarar veren insan. Ha.
Bu sorular çünkü bunda, onda da akıl var ama bunda fikir var. Onda fikir yok.
Evet.
Onda akıl var ama fikir yok.
Evet.
E bizde akıl da var, fikir de var, düşünce de var.
Evet.
Yani tuzak kurabiliyoruz.
Yollarda, yollarda böyle akıl fikir dedin de böyle kavga dövüş oluyor mu?
Genellikle.
Vallahi mi diyorsun?
Genelde oluyor.
Yapma ya.
Şoförler arasında değil mi?
Ya tabii canım işte.
Tabii illa dalaş oluyor. Şimdi ya zaten şimdi macera çok da ya zaten baştan birbirimizde saygımız kalmamış.
Şöyle güzel bir maceran var mı abi? <laughs> Saygı, saygı, saygı.
Saygı otomatikman tabii ki sevgi yanında götürülür.
Tabii.
Ama işte biz insanoğlu onu düşünemiyoruz.
Aynen.
Her şey aklımız çalışır ama oraya aklımız çalışmıyor.
Evet.
Hep ya argo kelime kullanırsın ya da işte efendim ya ne yapıyor el kol hareket. O da tabii ki atmosferi yüksek, onu da aynı. Yani bu artık yediğimiz gıdalardan mı? Artık onu da bilmiyorum.
Hemen hemen bir damar yapıyor değil mi herkes?
Tabii ki evvelki şimdi bundan yirmi beş sene evveli, yirmi sene evveli, yirmi beş sene değil, yirmi sene yakın da otuz sene evveli bir büyük geldi mi insan hürmet karşı.
Öyleydi değil mi abi ya? Bak ben hep anlatıyorum.
Heh.
seksenler doksanlar başkaydı.
Şimdi ufak çocuk bacak bacak ya da sigara içer ya da senden çakmak ister ya da argo kelime kullanır ya da bir yere gönderemez. Yani bir şey söyleyemez.
Evet.
Biz şimdiki nesiller zor bir nesil. Allah yani yardımcılar olsun, akıl fikirden eksik etmesin de.
Amin.
Zor tabii ki oluyor, kavga gürültü oluyor ama ya arkadaş tamam. Ya fikirle kavga et. Fikirle kavga et, akla kavga et. Ne yani kaba kuvvet?
Karakolluk oldun oldu mu?
Oldu.
Yapma ya.
Aldı on yedi gün on yedi gün rapor almış vatandaş.
Hastanelik oldun oldu mu?
Sonra özür diledim ama ya olmaması gereken şey şimdi. Ben tabii ben de sporcuyum ben aslında. Yani lakabım <laughs> aslında.
<laughs> Ben diyorum boksör deyince.
Aslında spor evet. Yok güreşçiyim yoksa babam.
<laughs> Güreşçi. He.
Şimdi tabii ki olmaması gereken biz sinirlerine hakim olamıyoruz.
Tabii canım, iyi bir şey değil ki.
Öndeki de hata yapabiliyor. E biz de hataya karşı hata yapıyoruz.
Şimdi şimdi burada böyle melek gibi adamsın. Arabada mesela o, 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 o sinir geldiğinde canavar mı oluyorsun abi?
Yok sinirlerimi aldırıyorum genellikle.
Ya- Yani
Başka yöne mesela sinirlendim ama şimdi çıktım yukarı. Ha, yukarıda.
yo onu demedim tamam, şimdi aldım da yolda mesela adamla bir şey oldu tartışma. O ara canavarlaşıyor mu? Ne yapıyorsun yani?
Yok.
Sinirler geliyor ya şimdi.
Sinir gelmiyor. Bayağı oyalıyor. Halen üstüne o zaman geliyor.
O zaman geliyor.
Geliyor.
He.
E ister istemez geliyor.
Geliyor. He.
Ya adam yani Ya ister istemez yanına basıyor.
Yolunu kesti mi? Yolunu kesti mi bunu?
Yolunu kesiyor.
Ay sen, sen o kızdığın zaman yapmıyorsun değil mi öyle bir şey?
Yok hayır. Hayır, yolunu kesemem çünkü onun belki dalgın olur, aşağı girer.
Ha, onu, onu yapmıyorsun diyor. Ha.
Onu hayatta yapmam.
Ha.
Ha durdu diyorsa dururum.
Ha.
Niye durursun sorarım.
Ha.
Halen üsteliyorsa uyarırım.
Ha.
Ya arkadaş, yol hepimizin yolu.
Ya Hüseyin abi uyarır mısın dalar mısın ya?
Senin değil. Vallahi uyarırım. Bak kime sorsa şimdi arkadaş gelir. beş on dakika sonra düşer.
Ha, ha, ha.
O da aynısını söyler. Uyarırım arkadaş.
Bunu niye diyorum biliyor musun? Şimdi burada belki binlerce kişi izliyor. Onlar da mesela kamyonculara kızıyorlar ya, önümüze kırıyor, bizi sıkıştırıyor diyorlar.
Hayır, kamyoncu bunu yapamaz. Çünkü ufak araba yani hata olabilir, acemi olabilir, ilk araba almış olabilir. Kamyoncu hani arabası da genelde yani yol açmaya çalışır. Ufak araba yol vermeye çalışır ama ufak arabalarda telaş.
Zor,
Hemen geçeyim.
zorluyor değil mi?
Ya arkadaş bu araba arabası da durur.
Aynen.
Duramaz, onu bilemezsin. Bak arabası da hadi duruyorsun ama ya neye duruyorsun?
Ha.
Önüne açık bas git. Bu araba durur. Ya da arkadaş sigara almaya yana uzanır. Seni o anda fark edemez, fren basar.
Evet.
Ya bu arabanın tonajı kırk iki ton basar. Diyelim ki elli ile gitti. elli ile kırk iki çarp.
Vay yavrum vay.
O kadar tonajı sana vuracak bu araba.
O iki yüz, iki yüz ton mu yapıyor o zaman? Hızla tabii.
Tabii ki o yani elli kilometre hız düşün. kırk iki tonu düşün.
Çarpıyorsun değil mi? Öyle mi bulunuyor?
Tabii onu hesaplayacaksın.
Hmm. iki yüz tonu buluyor.
Ya bu adam elli ile değil de yetmiş ile gelir, seksen ile gelir.
Hmm.
Azami zihinle gelir. Hani A deyince duramaz.
Hmm.
Lastik gümle, lastik gümle ise seni yok eder.
Allah korusun, evet.
Şimdi bazı arkadaşları görüyor. Şoförün sağa soluna yanaşıyor, geçmiyor. Takip ediyor, onunla beraber gidiyor. Ya öndeki aracı göçecek.
Ha.
Ya geç de o da geçsin.
Ha.
Yok.
Peki sen küçük arabalara bir tavsiyen var mı? Ne diyorsun küçük arabalara?
Ya e, tabii küçük arabalarda büyük arabalar tavsiye.
Onlar size, sen de onlara söyle. Onlar size söylüyor. Sen de onlara söyle yani.
Ya ben de küçük araba, bende de var şimdi.
E, tamam canım.
Ya, hani illa ki küçük araba değil.
<laughs>
Ya büyük arabalar da var. Şimdi arkadaşlar e, görüyorum. Yolda yani araçla alakası yok. Şoförle bir alakası yok. Bu büyük araç durur durmaz adam hız limitini aşıyor. Ya da trafiğe zarar verecek şekilde araç kullanıyor. Uykulu oluyor. Ya da içkili araç kullanmayan arkadaşlar var. Var yani. Büyük tabii ki illa hani tırcılarda hani büyük araç vasıta kullanan, ağır vasıta kullananlar dört dörtlük insan değil.
Var değil mi onlar? Var değil mi?
Onlar da yüzde yetmiş hatalılar var.
Hmm.
Yüzde otuzu belki düzgün. Nizami kullanıyor yüzde otuzu. Yüzde yetmişi zaten hatalı araçlar.
Hmm. Abi yemin ediyorum bak tırlar görüyorum.
Adam nasıl gidiyor? Ben taksiyle öyle hızlı gidemem.
Gidemez.
Adam kopmuş gidiyor ya. Allah korusun bir şey olsa var ya onun, onun durma şansı yok. Parçalar yani. Nasıl gidiyor ama ya?
Ya adam adamın ibresi yüz yirmi, yüz yirmi değil de yüz seksene dayıyor araba.
Vallahi bak ben gördüm.
Bu arabanın yaptığı iki yüz kırk. Onunla beraber eş gitmesi için.
Evet doğru.
Bir de lastik çapı düşünüyorsun.
Lastik farkı var. Evet.
Ya arkadaş anında bir anda çıktı. Köpek çıkar, yaban hayvan çıkar. Ya adam dalar, dönmek ister. Seni fark edemez. Yani bizde de tabii ki yüzde yetmiş hatalı var.
Var var.
Uykusuz araç kullanan, hadi bir sefer atalım, para kazanalım. O, o tip insanlar var. Hani bizde de yani yüzde yetmiş hatalı var. Ha taksilere geliyor, ufak araca da gelirse. Ya arkadaş para var, e, araba alabiliyor. Şimdi araba zaten bankada veriyor.
He.
Şimdi arabaya biniyor, trafiğe çıkıyor. E trafiğin ne olduğunu bilmiyor. Şimdi ben diyorum ki bu şerit ne, çizgi neye yarıyor? Şu gördüğün çizgiler var.
He.
Bu neye yarıyor? Süs. Adam süs diyor ya. Ya arkadaş süsün neresi? Çiçek yok ki bunda.
Hmm.
Bu çizgi neye yarıyor bu şerit? Devamlı şerit var, kesik kesik çizgiler var. Bu neye yarıyor? Dedi abi süs. Allah Allah.
Rahat rahat söylüyor böyle yani.
Ya süs diyor.
He.
Arkadaş trafik sadece sen araç kullanmıyorsun. Sen hem öndeki aracı kullanacaksın, hem arkadaki aracı kullanacaksın.
Zaten şoförlük o değil mi abi?
Sen direksiyon değil, direksiyon şoförlük şoförlük değil ki.
Herkes için geçerli. Değil değil tabii.
Öndeki aracı kullanacaksın. Öndeki adamın hata yaptığını sen hissedersin zaten.
Yollarda birçok kişiyi usta şoförler kurtarıyor. Yani hatasını görüyor tabii ne yap?
Tabii ki.
Hepimiz öyleyiz. Ne yapacağını görüyor, önce tedbir alıyoruz. Yoksa o aslında çok iyi gittiğinden değil yani.
Şimdi diyorlar ki ufak arabalar işte büyük arabalar ne? E, cumartesi pazar trafiğe çıkıyor. Trafiği dengeleyen ağır vasıta araçtır. Senin hızını kesen. Sen üç yüzde kaptırmışsın yeni model araba.
Ben hiç düşünmedim bunu ya.
üç yüz kilometre hızı yapıyorsun. Ay birden tır büyük arabasında araç oluyor. Hop birden selektör kolu kopartacaksın. Ya bir dakika kardeşim, sen trafiği yavaşlatıyor.
Şu lafı hiç duymadım ben. Trafiği dengeleyen büyük araç dedin ya.
Evet.
Hiç duymadım bak ben bunu.
Esasın trafiği dengeleyen ağır vasıta araçtır.
Bak yok, hiç duymadığım bir kelime benim bu.
Şimdi
Yani trafikteki sizin ağır gitmenizden dolayı ister istemez onlar da yavaşlamak zorunda kalıyorlar.
evet ister istemez yavaşlamak zorunda kalıyor. Bu sefer adam kızıyor. Selektörü kapatacak. Kolu kapatacak. Daha aşağı yukarı iki kilometreden sana selektör yakar. Yol ver diye. Ya arkadaş bir dakika.
Hmm. E gitmiyor ne yapayım değil mi? Gitmiyor işte.
Bir de arada araç sollamayla o sensörü on beş saniye.
<laughs> E tabi canım olacak. Hı.
on beş saniye. Ha ölümle yaşaman arası üç saniye.
Doğru. Anlık.
E anlık.
Anlık.
Sen ya on beş saniye gene aynı hızını alabilirsin.
Doğru.
Bu var arabası da onu geçecek. Nereden sonra biraz hızına ulaşacak. Yoksa başka bir hızına ulaşamaz.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ha onu yavaşlattığı zaman ne yapar? Arkadaki trafiği de yavaşlatır.
Evet.
Ha bazı arkadaşı geçiyor. Şimdi biz de araçlı oluyoruz. Biz de daha tonajlı oluyor. Arkadaşlar tonajlı.
Tam geçeceğim sonra o araba biraz güçlü oluyor. Biraz gaz basıyor, seni devamlı bu, bu şekilde gönderiyor.
Burun buruna.
Onun da hatası işte.
Tabii o, onu görüyoruz yollarda. Sen geçeceksin, geçmeye senin arkadaş izin vermiyor.
Tabii o vermiyor.
Yolu kapattırıyor.
Kapattırıyor. Halbuki sen adam çıkmış, yarılamış.
Yapmaması lazım. Ha. Evet evet. Biraz biraz.
Ya sen aynı seviyede devam et. Gaz basma.
He der. Yap.
Aynı seviyede devam et. Zaten trafik kanunları bunu söyler. Araç soluyorsa sen gaz basma diyor. Aynı sabitte git.
Tabii adam geçsin bırak da.
E o, o sabit ayarlamış zaten. O sabitte geçecek.
Bu dediğin yere geliyor işte. Akılla fikir var ya, fikir.
Heh.
Fikir olacak işte, fikir.
İşte, ha işte yabanide de akıl var ama fikir olsa bizi yaşatmaz.
Ha. Evet. Evet.
Bizi yaşatmaz yani.
Ben tabii çok renkli simalar görüyorum kamyoncularda. Çok renkli simalar.
Nasıl mesela?
<laughs> Ya çok renkli simalar var.
Var ya şimdi
<laughs> Çılgınlar var, uçuklar var. <laughs>
şimdi arkadaşlar var. Ya bu arabayı artık şey gibi kullanan var. Direksiyonu bırakıp yana geçiyor. İşte onlar olan var. Magandalar da var.
Var var, hepsi var.
Ya arkadaş biz hata yapıyor.
O büyük şehirlerin içinde de var abi.
Adam her tarafta var abi.
Fark etmez. Küçük yani o her yerde var o.
Yani biz insanoğlu da var bu.
Evet.
Biz insanoğlu da var.
Aynen, aynen. Bu insanı var. Ben video bayağı uzun oldu. Hüseyin abi sana teşekkür ediyorum. Ee, videoyu kapatayım. Çünkü bayağı bir zaman geçti. Teşekkür ettik abicim.
Google'da mı şey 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 mi?
Bunu ben veririm sana adresi YouTube'da. Bilmek Anlamak kanalı diye. Ben sana adresini veririm, bakarsın inşallah. Değerli kardeşlerime dedim ki ben yollara çıktım. Yollarda dedim Marmara'dan dedim Akdeniz'e kadar gideceğim ama tabii istikamet nereye çevirir bilmiyorum. Yollarda kimle karşılaşırım, ne yaparım onu da bilmiyorum. İşte uygun olursa yayınlar yapacağım dedim. Senle dedim işte al burada karşılaştım. Ben şimdi yolun kenarına çektim dedim bir çay demleyeyim. İşte atıştırayım dedim şöyle.
Yani güzel yere çekmişsin.
<laughs> Özgürce dolaşıyorum abi.
Burası burası sakin yer.
<laughs>